Hadi bir tane daha yapalım. Siz iki tane kelime söyleyin, ona göre şarkı yazacağım. Ne olsun kelimeler?
Gitar ve boya.
Ne olsun, bir tanesini söyle. Herhangi bir kelime olabilir.
Aklına ilk gelen şeyi söyleyin canım.
Ne kelimesi?
Ahmet söyle.
Hadi lan bir kelime söyle.
<laughs> Söyle bir tane istediğini.
Sen hadi.
Ne olsun?
Nurullah söyle bir şey.
Nurullah.
Ben takımımla ilgili istiyorum.
Tamam.
Söyle.
Beşiktaş.
Beşiktaş ve Fener.
Fenerbahçe. Evet.
Aa, oo, mis oldu. Tamam. Hadi. Taraftarlar hazır, herkes yerinde. Biliyorsunuz bu gece maç var. Sahillerde Beşiktaş ve Fener karşı karşıya. Hadi gelin maç keyfi birlikte. Hadi hadi. Bak slogan yapacağız bak. Loy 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 loy. Loy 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 loy. La la loy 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 loy. Gol gol. Evet, dostluk kazansın. Bile bile kalmışız. Taraftarlar sinirli, yalnız yalnız. Bu sefer saha, sepet şişeler, her şey yağlı gibi. Beşiktaş, Fenerbahçe sonunda. Hadi slogan. Lay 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 lay. Gol! Lay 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 lay. Gol! Lay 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 lay. Dostluk kazansın. Aa, overtime neydi? Stopaj zamanı.
Uzatma!
Uzatmalar, uzatmalar, neyse. Havada buz gibi bugün nedense, nedense. Saat olmuş 13:23, yatağa gitsem dedim ama hala birebir. Beşiktaş Fenerbahçe. Hadi slogan. Hadi. Gol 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 gol. Gol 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 gol. Gol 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 gol. Dostluk kazansın. Evet, dakika 90 artı 23. Alex'ten bir gol geldi. Şut! Gol! Evet, şimdi Fenerbahçe 2'dir, Beşiktaş'ta 1. Ama şaşmayın. Kim atsın bir tane golü?
Demba Ba.
Demba Ba geliyor. Demba Ba aldı topu ayağına, siktir siktir geldi bir tane kafa koydu şimdi. Yine verdi. Hadi slogan. Loy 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 loy. Gol! Loy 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 loy. Gol! Loy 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 loy. Dostluk kazansın.
Evet, oh, yorulduk artık. Saat 1:10, yani 11'i 7 geçe. Çok geç oldu. Uykum gelmeye başladı. Penaltılar uzatmadan sonra. Evet, ne yapacağız? Kaleci atlar yandan yana. Oo, Volkan abi geçti kaleye. Durdu dikildi. Beşiktaş ilk penaltı atacakmış. Sol ayaktan gol, gol, gol. Slogan! Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Dostluk kazansın. Bir daha. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Dostluk kazansın. Neyse ki meğer ışıklar kesildi. Bu maçın sonu hiç gelmedi. Ama bir son diyeceğim var size. Hadi! Lay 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 lay! Gol! Lay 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 lay! Gol! Lay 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 lay! Dostluk kazansın! Oldu mu? Ay size zor sorular seçiyorsunuz yani.